Nilgün Hanım, e, Türkiye'de e, sizi çok seviyor. İnsanlar e, biliyoruz bunu. E, e, fakat herkes hani burada şu an soracağım şey bir polemik e, başlasın, bir kavga çıksın değil.
Sağ olsunlar.
Yanlış anlamayın lütfen. Aslında size bir cevap hakkı borçluyuz.
Estağfurullah.
Çünkü sizle ilgili Beyaz T V'de e, daha önce Osman Bey'in, e, Sayın Osman Gökçek'in sonrasında bizlerin yaptığı bir yayın vardı. E, ve sizin bir cevap hakkınız doğmuştu. Hazır burada bağlanmışken o cevap hakkınızı da kullanmanız adına e, soracağım. on beş Temmuz gecesi işte e, Nilgün Belgün sokağa çıkmayın diye e, tweet attı e, diye e, eleştirilere maruz kaldınız. Oysa ki sonrasında e, e, aslında tavrınızı ortaya koymuştunuz.
Evet.
Kısaca anlatabilir misiniz bunu?
Benim tavrım ülkem için her zaman kesin ve nettir. Ben e, evet e, bir haksızlık e, o durumu oldu açıkçası. Sizler tarafından da bir haksızlığa uğradım. Ama sonradan başkanınıza telefon açıp özellikle kendim arayıp ve kendime anlattım. Çünkü benim hayatta en e, üzüldüğüm şey yanlış anlaşılmaktır. E, yanlış yaparsam da yanlış yaptım derim. Onu da söylerim neyse sebepleri. Ama ben yanlış yapmadım. Şöyle ki o geceyi hakikaten hatırlamak istemiyorum. Şimdi hatırlattınız, tekrar hatırlıyorum ve tüylerim diken diken oluyor. Çok mutsuz bir şekilde tek başına evde oturup C N N Türk seyrediyordum. Ben her gece e, bütün kanallardaki açık oturumları izlerim. Öğrenmeye çalışırım ülkemde ne oluyor ne bitiyor. Ve birdenbire e, köprünün üstünde askerler olduğunu söylediler. Tam böyle o açık oturumda başka konular konuşulurken. Herkeste bomba telaşı oldu. Aman bomba mı patlayacak? Ben o ara kızlarımı aradım. Aman çocuklar evinize girin. Yok bomba mı koymuşlar köprüye, ne olmuş diye. Sakın sokağa çıkmayın da o sıralarda. Yani o saatlerde söyledim. Bunu zaten Twitter'ları araştıran, bilen insanlar girdiği zaman benim hangi saatte sokağa çıkmayın dediğimi o korkuyla, bir annelik içgüdüsüyle söylediğimi zaten anlarlar.
Tabii ki.
Ama daha sonra olayların ne olduğunu öğrendik. Bu bir darbe teşebbüsüdür dendi, ortalık karıştırılıyor dendi ve daha sonra tekrar C N N Türk'ü seyrediyorum devamlı tabii ki. Cumhurbaşkanımız çıkıp da sokağa çıkın deyince bütün herkes, ben Şişli'de oturuyorum, bütün Şişli sokağa döküldü.
Evet.
Şimdi akıl var, mantık var. Ben e, üç saat fark var arada. Yani girin bakın Twitter'a, benim söylediğim saatle Cumhurbaşkanı'nın dediği saat arasında üç saat var. Ben ondu söyledim, Cumhurbaşkanı sanıyorum on iki idi, yarımdı söyledi bunları.
Evet.
Şimdi ya da ben dokuzdu, o on iki yarımdı, yani tam net bilmiyorum. Girip bakıldığı zaman çıkıyor zaten.
Evet.
Şimdi ben o kadar şuursuz bir kadın mıyım?
Estağfurullah.
Yani bu kadar Cumhurbaşkanı sokağa çıkın diyecek de ben arkasından hayır çıkmayın diyecek kadar şuursuz bir kadın mıyım? Mümkün mü böyle bir şey? Bunu açıkladım ama tabii ki insanlar birdenbire yargısız infaz yapıyorlar. Özellikle etraftan, Twitter'dan, işte Instagram'dan. Asıl bu yanlışlıklar yapılmamalı. Neden derseniz hedef gösterildiği zaman bütün insanlar sizin üstünüze çullanıyor hiç sormadan. Biri de çıkıp bana bir soru sormadı. Bunu niye böyle dedin ya da tabii ki ben e, açtım telefonu ve e, başkanınıza bunu anlattım. Dedim ki başkanım durum böyle böyle.
Evet.
Ben bunu böyle demedim. Ama zaten e, başka türlü de söylesem onu da anlatırdım. Beni bütün Türkiye tanıyor. Yıllarca kırk iki yıldır bu ülkede sanatçılık yapıyorum. Benim ne kadar özü sözü bir bir kadın olduğumu herkes tanır. Zaten sevilmemin nedeni de bunlardan biridir. Bir sanatçı sadece yaptığı işle değil kişiliğiyle sevilmeli.
Sevgili Nilgün Hanım, e, sevgili Nilgün Hanım, e, çok çok teşekkür ederiz e, güzel duygu düşüncelerinizden dolayı.
Buyurun. Efendim.
E, bizim de zaten yayın olarak yayın politikamız kimseyi linç etme değil.
Buyurun.
Bir fikrimizi biz söylüyoruz ama tabii ki karşı tarafa da söz hakkı veriyoruz. Burada da burada da burada da burada da farkındaysanız Ömür Bey hiç aslında gündemimizle alakası olmayan bir şekilde sırf size e, söz hakkı vermek için bu soruyu sordu diye
Söz hakkı doğuyor tabii.
Hayır, sormalıyız, o bizim görevimiz.
düşünüyorum. Evet.
Biz ortadayız, biz objektifiz.
Evet.
Kimse bizi bir taraftan böyle o tarafa yükleniyor, linç ediyor gibi evet. algılamasın. Bakın hazır şimdi buraya gelmişken söz, Demet Sağıroğlu'nu da biz burada yayınlamıştık. Demet Sağıroğlu'nun e, önce sokağa çıkmayın ya da darbe tiyatrosu yazdığını söylemiştik. Evet, o tweetleri sabittir, doğrudur. Fakat sonrasında elinde bayraklı bir fotoğrafı vardı hatırlarsanız. Sonradan demokrasi mitinglerine katılmış diye haberler yansımıştı medyaya ve biz de o haberleri ekrana taşımıştık. Oysa ki anlaşıldı ki Demet Sağıroğlu'nun elinde bayraklı fotoğrafı, bunu daha detaylı görsel olarak da ekrana taşırız, üç yıl öncesine ait bir fotoğrafmış.
Yani meydana da çıkmamış.
Efendim?
Meydanlara da inmemiş.
Çıkmamış ama o onun tavrıdır. Bak ona bir şey diyemem. Fakat biz burada sanki U dönüşü yapmış, elinde bayrakla sokağa çıkmış gibi veremeyiz. Bu da bizim hakkımız değil. Bunu da yine Demet Sağıroğlu yine katılıp kendisi de ifade edebilir. Fakat ben yaptığı açıklamayı gördüm. Şimdi burada söylemek boynumuzun borcudur. E, darbe tiyatrosu demiş. E, tweet'i var. Sokağa çıkmayın demiş. Tweet'i var. Tavrı buymuş. E, fakat elinde bayrağı alıp da dışarı çıkmamış sonrasında. Bunu da alıp çıkmış diye üç yıl önceki fotoğrafı bazı mecralarda yayınlayınca bu ekrana da öyle yansıdı. Bunun da herkes tarafından bilinmesini rica ediyorum.
Biliyor. Gerçi yani konumuzla alakalı değil. Hani bunu çok fazla da...
Yok yok, konuşalım.
Nilgün Hanımcığım size çok teşekkür ediyoruz. Sizi atla tutmayalım.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi.
Sağ olun Nilgün Belgün.
Bu arada, bu arada Nilgün Hanım, e, biz programa başlamadan bir hafta önce Sanırım Ömür Bey'in odasındaydık. Bu tweetleri tek tek incelediğimiz bir dönemde. Saatlerine tek tek baktığımız bir dönemde.
Ben de çok fazla da
Evet.
Sizin e, sizin tweetiniz evet e, er, çok erken bir saate atılmıştı ve istikrar devam et. Yani arkasında durmuyordunuz tweetlerin. Hatta bunu konuşmuştuk. Hani çok arkasında da durmamış. Tek bir tweet'i var. Bunları da söylemiştik.
Hayır, ar- arkasında durulacak bir durum değil. Onu ben laf olsun diye o korkuyla attım.
Evet, bunu da zaten yayında söyledik.
Arkasında duracağım bir durum değil.
Evet.
Benim arkasında durduğum, hep birlikte olup demokrasiye, cumhuriyete sıkı sıkı sarılıp bu ülkeyi düşmanlardan korumaktır. Benim
Bravo.
Çok güzel.
Tamam.
arkasında durduğum budur.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Teşekkürler Nilgün Belgün.
Sağ olun, iyi çalışmalar.
Rica ederim.
Tabii şimdi
İyi yayınlar.